Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl Alcara mod ve Flans modunu indirebileceğinizi. Evet, bunu bir tane arkadaşımız sormuş ki bunu nasıl yapabilirim. Hemen ona yardımcı olalım ve sizler de tabii ki de bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten bir tane videom vardı, modu incelemiştim. Şimdi ise size bu modun kurulumunu ve indirmesini göstereceğim. Arkadaşlar i butonundan bu videoya gidebilirsiniz. üç tane mod size gerekli arkadaşlar. Birincisi Flans Simple Parts Pack mod. Bunu indirmeniz gerekiyor. Sonra arkadaşlar Alcara mod, bakın en önemli mod zaten bu. Bakın ara araçlar yazıyor hepsi. Zaten bu mod bizde var. Sonra arkadaşlar en önemlisi ise Flans modu tabii ki de. Bu üç modu arkadaşlar indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar Windows artı R tuşuna basarak buraya app data yazıyorsunuz ve tamama tıklıyorsunuz. Sonra roaming ve Minecraft indirdiğimiz Alcara modu ve Simple Parts Contact Pack'i buraya atıyorsunuz ile bakın Flan'e. Ee, bu Flan sizde yoksa arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz ve yeni klasör oluşturdan Flan oluşturabilirsiniz. Bunu silelim biz. Evet, sonra arkadaşlar buradan arkadaşlar Flans modsa buradan mods kısmına atıyorsunuz Flans mod, bakın. Evet arkadaşlar, sonra da zaten oyuna girdiğiniz zaman mod kurulu olacaktır. Bu arada arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımızda Forge kurulu olmuyor. Burada linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bakın Forge. Arkadaşlar bu mod bir nokta on iki nokta iki ve bir nokta yedi nokta on sürümünde çalışıyor. Mesela siz bir nokta on iki nokta ikiyi indirebilirsiniz buradan. Evet, zaten Forge'un kurulumu çok basit. Forge'u da kurup oyuna girip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar hemen buradan bir nokta on iki nokta iki Forge geliyor. N T S Game arkadaşlar tıkladığınız zaman oyununuz zaten açılacak. Hemen kısa da göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın açılıyor. Burada Flans mod diye modlar kuruluyor. Arkadaşlar eskiden mod indirdiyseniz zaten bunlar size çok basit gelecektir. Bakın böylece oyuna girerek modu zevkle kullanabilirsiniz. Ben oyundan çıkıyorum. Video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Göstereyim.